Herhangi bir üçgen çizdim. Şu tabana göre, yani A ile işaretledim, tabana göre hesabımı yapacağım. Yüksekliğimde, bu tabana ait olan yüksekliğimde H olsun. Üçgenin alanının A çarpı H bölü 2 olduğunu göstermek istiyorum. Bu üçgeni ben dikdörtgene tamamlayabilirim. Dikkat ederseniz dikdörtgenin kısa kenarı H, uzun kenarı da A olacaktır. Ve dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar, yani ardışık iki kenarın çarpımıdır. Zaten dikdörtgenin alanı bir nevi alan tanımı gibi bir şeydir. İçindeki birim kareleri saymaktır. Dikdörtgenin alanı biliyorum ki A çarpı H. Şimdi tabii bu tamamının alanı. Dikkat ederseniz burada iki dikdörtgen daha var. Dikdörtgenin içinde şu H ile ayrılan ve burada eş üçgenler var.